Arkadaşlar merhaba. Şimdi kuşlarımıza banyo kabı koydum. Biraz kapları ufak ama yapacak bir şeyimiz yok. En fazla bu büyüklükte kap bulabildim. Sırayla girip yapıyorlar. Suyun içerisine arkadaşlar elma sirkesi ve tuz karıştırdım banyo sularının içerisine. Ve suyu çok fazla koymamanız gerekiyor arkadaşlar. Yani yarım gibi olması lazım kuşların daha rahat banyo yapabilmesi için. Yani çok fazla su koyunca içlerinde durmuyorlar. Rahat banyo yapamıyorlar. Su o yüzden çok fazla olmamalı. Yani şöyle düşünün. Kuş ayak dirseğine kadar olabilir mesela. Bu yükseklikte olmalı. Elma sirkesi ve tuzun niye koyuyorum banyo sularına onu söyleyeyim. Eski insanlar arkadaşlar elma sirkesiyle banyo yaparlarmış. Hatta birçok ünlü e, Brad Pitt bile söyleyeyim. E, elma sirkesi tuzla banyo yapıyor. Bunu kendi açıklamıştı. Eski doğal yöntem, yani en sağlıklı yöntemlerden biri, insanların da kullanabileceği bir durum. Doğal bir hijyen. Elma sirkesi ve tuzun şöyle bir özelliği var. Bu kuşların üzerinde biliyorsunuz bitler var aynı zamanda. Ee, biz mesela bit ilaçlarını falan veriyoruz. Bunda problem yok. Ama mesela şimdi o bitlerin bir de yumurtaları falan oluyor. O yumurtaların ölmesi için mesela siz kuşlarınıza bit ilacı yapıyorsunuz. Kuşlarınızda bitler hiçbir şey kalmıyor. Ama o bitlerin yumurtlamış olduğu yumurtalar var. Onlar on gün sonra falan tekrar çıkıyorlar. Siz kuşlarınıza bit ilacı yaptığınız halde. İşte bu elma sirkesi ve tuz arkadaşlar o yumurtaları, bitlerin bıraktığı yumurtaları öldürüyor. Bu da önemli kuşlarınızın sağlığı açısından. Ayrıca yine kuşlarınızın tüylerinin parlak olması açısından da elma sirkesi çok yararlı. Dediğim gibi zaten insanlar da kullanıyor. Kuşlarınıza böyle bir banyo keyfi veriyoruz. Ne zamandır da vermiyordum işin gerçeği. İşlerin yoğunluğundan. Bayağı bir tozlanmışlar zaten.
Havalar da kötüydü. Yani soğuk havalarda da çok bir şey yapmıyor. Rüzgarsız havalarda özellikle kuşlarınıza banyo yaptırın arkadaşlar. Soğuktan değil ama rüzgarlı olan havalarda çarpılıyorlar. Sadece ona dikkat edin. Görüyorsunuz zaten hepsi doluştular. İmkanlar dahilinde en iyi yaptığımız şeyler işte, yapabildiğimiz şeyler arkadaşlar burada. Aynı zamanda sık sık banyo vermek kuşların çabuk tüyden çıkmasını da sağlar. Bu sene benim en büyük eksikliğim bu oldu. Kuşları çok fazla ilgilenemedim iş yoğunluğundan. O yüzden e, şu anda kuşların biraz geç tüyden çıktılar açıkçası. Sık sık banyo vermem lazımdı çabuk tüyden çıkmaları açısından. Bu sene pek elimden geldiği kadar anca ilgilenebildim. O yüzden biraz geç tüyden çıktılar. Hala mesela son teleğini tamamlamamış kuşlar var. Büyük çoğunluğu bu şekilde. Vaziyetler böyle. Bir de şimdi içeriği göstereyim. Koca olan da çıkmak istiyor tabii ki. Koca olan da çıkaracağım. Koca olan da bir çıksın. Koca olanı da arkadaşlar koca kızla bu arka tepeyle eşe attım. O da çıksın. Şöyle ben kendim alayım hatta. Dayanamadı çünkü o da. Koca olan da çıktı. Banyo yaptıktan sonra tekrar yerine koyarım. Koca olanı da arka tepeyle iki devi bir araya getirdim yani. Bu biraz şova kaçtık yani, öyle söyleyeyim. Görsel amaçlı yaptığım bir eşleme bu. Oyun amaçlı değil. Ama oyun anlamında da tutacağını düşünüyorum çünkü koca kafadan gelen yavrular sert oluyor. Arka tepeden gelen yavrular da yumuşak oluyor. Bu da aslında e, uyumlu bir eşleme. Hem boyutsal olarak da hem de işte ilk etapta gördüğümüz, test ettiğimiz yavrularından e, aldığımız sonuçlar çerçevesinde aslında e, iyi bir eşleme ama tabii havadaki uyumlarını bilmiyoruz gerçekten. Ama sertlik ve yumuşaklık anlamında doğru bir eşleme yaptım. Bakalım bunlardan da devasa yavrular alacağız. Bunların görseli çok güzel gerçekten. Çok iriler. Dişi falan bayağı büyük yani. Erkek sanarsınız. Zaten koca kafa. Kafaya bak. Şöyle yakından göstereyim. Tam bir koca kafa yani. Videoda tabii ufak gibi gözüküyor ama bayağı büyük bir arkadaşlar kuş yani.
Bıyığı da var. Uyumuşlar, böyle oldular. Gönül ister ki bunlara tabii daha iyi imkanlarda banyolu verelim ama şartlarımız bu şekilde. Onlara yetiyor en azından. Arka tepede yumurtladı koca oğlan da. O da yumurtada yatıyor şu anda. Bakalım nasıl yavrular çıkacak. Onların da yavrularını merakla bekleyeceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bugünlük kümes içi videosu oldu. Şimdi e, beyazlar da e, teke düşmeye başladılar. Onlar da birkaç gün sonra inşallah videolarını çekmeye başlayacağım. Tam istediğim bir kıvama geldiklerinde. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kuşlarınıza iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.